2012 yılında TURKSOY'u ziyaretinde Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov'un teklifi üzerine Kazan 2014 Türk Dünyası Kültür Başkenti oldu. Kazan'da Kültür Başkenti açılışı etkinlikleri sabahın erken saatlerinde Tataristan'ın ünlü şair ve düşünürü Gabdullah Tukay'ın heykeline çelenk konulmasıyla başladı. Törene Tataristan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov, TURKSOY Genel Sekreteri Düsen Kaseinov, Tataristan Devlet Erkanı ve Türk dünyasından birçok bürokrat ve yazarlar katıldı.
Önemli. Bugün görkemli bir açılış oldu. Hemen hemen bütün ülkelerin, Türk dünyasının, bütün ülkelerin, ayrı coğrafyaların değişik güzel örneklerini gördük. Kazan tabii 1000 yıl geçmişi olan bir şehir. Kadim bir medeniyetin temsilcisi. 2005 yılında birinci kuruluş yıl dönümünü kutlamıştık. 9 yıl sonra tekrar Türk Dünyası'nın kültür başkenti ev sahipliği yapacak olması nedeniyle gerçekten güzel bir tesadüf oldu bizler için.
Kazan 2014 Türk Dünyası Kültür Başkentliği'nin resmi açılışı ise Kazan Devlet Opera ve Balesi Salonu'nda düzenlenen törenle gerçekleşti. Açılış törenine Tataristan Cumhuriyeti Başbakanı İldar Halikov, Kırım Başbakan Yardımcısı Lenur İslamov, Tataristan Özerk Cumhuriyeti Kültür Bakanı Ayrat Sibagutdin, TURKSOY Genel Sekreteri Düsen Kaseinov, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Müsteşarı Özgür Özaslan, Eskişehir Valisi Güngör Azim Tuna ve Türk dünyası ülkelerinden gelen diğer üst düzey yetkililer ve çok sayıda davetli katıldı. TURKSOY Genel Sekreteri Kaseinov, açılış sırasında gerçekleştirdiği konuşmada şunları söyledi.
Tataristan hem Kazan Şark dünyası halkının gana түгел, Күнбатышны да өзіне тартып, элек-электен үк мәдени чыганак булып, үзендә фестиваль, бәйгеләр уздырып, төрле халыкны берләштереп тора.
Çizmiş bulunmaktadır.
Daha sonra söz alan Türkiye Cumhuriyeti Eskişehir Valisi Güngör Azim Tuna ise yaptığı konuşmada şunları kaydetti.
Türk dünyası insana değer verme noktasında farklı coğrafyalar, farklı zamanlar ve farklı şahsiyetler olsa da hep aynı hassasiyeti göstermiş ve bütün insanlığa aynı mesajı vermiştir. Biz dünyaya gönüller yapmak için gelmiş bir milletiz.
Astanadan və Əskişəhərdən sonra Kazanın Türk dünyasının mədəniyyət paytaxtı seçilməsi, başkənd seçilməsi əlbəttə tarixi bir olaydır və Tatar xalqının mədəniyyətinə, min illik tarixi olan Kazan şəhərinə verilən bir yüksək qiymətdir. Kazan yalnız Türk dünyasının deyil, bütövlükdə dünyanın gözəl və qədim şəhərlərindən biridir və Türk ruhunun ifadəsi olan bir şəhərdir.
Türk dünyası ülkelerinden gelen dans toplulukları ve sanatçıların gösterileri büyük alkış aldı. Kazan'da 2014 yılı boyunca TURKSOY'un destekleriyle sanatın her dalında birçok kültürel etkinlik düzenlenecek. Ve bu etkinliklerin resmi sonucu 2014'ün Kasım ayında Kazan'da düzenlenecek olan Türk Dili Konuşan Ülkeler Kültür Bakanları 32. Dönem toplantısında açıklanacak.